Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Nana ile konuşmak yerine Nana'nın pasaportunu saklamayı tercih etti. Çünkü Yaman Nana'nın gitmek istemediğini anladı. Ama Yaman pasaportu saklayarak Nana'nın konuşmasını sağlamak istedi. Nana ise Yaman'ın kendisine kötü davranmasının nedenini anlamayacak. Nana mutfağa girdi ve yanılmıyorsam pasta yapmaya çalışıyor. Yaman Nana'ya yardım etmek için limon sıkıyor. Yaman mutfağa girdiğine göre Yaman Nana'ya tahmin ettiğimizden daha fazla aşık demektir. Nana Yaman'ın davranışlarına anlam veremiyor. Nana Yaman hakkında düşünmeye başlayacak. Nana'nın söylediklerini Yaman duyacak. Nana utanacak ve sözlerini değiştirmeye çalışacak. Yaman bir bahaneyle mutfaktan ayrılacak. Nana ve Yaman konuşmalı. Yakında Nedim kötülük dolu planları ile ortaya çıkacak. Emanet dizisinde daha fazla kötülük istemiyoruz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana yakında yeni pasaport için başvuruda bulunmak isteyecek. Yaman Nana'ya engel olmak için elinden geleni yapacak. Tüm bunlar yaşanırken Yaman Nana'ya kaba davranacak. Nana, Yaman'ın kötü davranışlarının nedeninin konaktan gitmesiyle ilgili olduğunu düşünmeye başlayacak. Nana ve Yaman arasında birçok yanlış anlaşılma yaşanacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.